Geldim efendim, geldim.
İyi yaptın, güzel. Zaten birazdan başlar herhalde. Atımı park ettin mi?
Ettim efendim, ettim.
Güzel güzel. Yani bu niye başlamıyor ya? İki saattir bekliyoruz.
Kimi getirsem acaba? Aha. Abi alır mısın?
Yok kardeşim, sağ ol.
Ya.
Kim alıyor be bunları? Oradan bakınca enayi gibi mi duruyorum?
Biraz öyle efendim. Efendim onlar bize mi bakıyor?
Aa evet, bakıyorlar. Ve hala da bakmaya devam ediyorlar.
Korkmayın efendim, burada tehlike biziz. Efendim efendim, bir sorunumuz var. Arenada dövüşecek kimse kalmadı. Hem demek öyle diyorsun ama ne yapsak ne yapsak. Heh, şu süslüğü görüyor musun? Görüyorum efendim, işte onu bana getir. Hadi hemen efendim.
Ne diyorsun be? Adamlar seni çağırsa üç gün rüyana girecek. Ama neyse, doğru söylüyorsun. Burada tehlike biziz.
Evet sayın seyirciler, şahane bir sürprizim var. Beklentiğinize değecek.
Aa bak şimdi çok merak ettim. Sürpriz ne acaba?
Bilgim yok efendim.
Ya senin ne bilgin olacak zaten? Hayır, kendini bir şey zannetmemelisin. Bu ne arıyor burada?
Hey bro, benimle geliyorsun.
Sen de mi geliyorum? Sen kimsin? Ayrıca gelmesem ne olur?
Gelmezsen de ne olur? Bak. Hadi takip et. Ee, şey ben cüzdanımı unutmuşum da.